Kızım bizimkilerin kulağına giderse ben ne yapacağım ya? Uf, hele Emre'yi düşünsene. Salak gibi kandım onlara ya. Uf, ne yapsam, kaçsam mı buralardan?
Saçmalama kızım, ne kaçması? Bir sakin ol, dur bir düşünelim önce.
Ya Filiz sakin olamam, sakin olamam ya. Adam bikinili fotoğraflarımı bana yollamış diyorum. Ya gitmişler fotoğraflarımı o pis sitelere koymuşlar. Düşündükçe midem bulanıyor ya. Ya telefonumu arayıp duruyorlar, açamıyorum.
Ya sana bu işi ayarlayan kadını aramadın mı?
Ya aradım tabii. Allah onun cezasını versin ya. Arıyorum açmıyor, telefonu kapalı. Herhalde numarasını falan değiştirdi ya. Uf, delireceğim ben düşündükçe, ne yapacağım ya? Bu şekilde işe falan da gidemem. Ne yapsam ben acaba? Stüdyoyu falan mı bassam?
Sakın. Cemre, bu insanların ne yapacağı belli olmaz. Polise gidelim, mutlaka bulurlar kimin yaptığını.
Yok ben polise falan gidemem. Annemi çağırırlar, iş daha da büyür.
Ya bir sürü genç kız var böyle kandırılan. Bence saklama, ailen arkanda durur.
Ailem arkamda mı durur? Peki benim ailemin arkasında kim duracak?
Nasıl yani?
Uf, boş ver ya, gel, hepsi benim hatam zaten. 3 kuruş gördüm diye gözüm döndü ya.
Selam ex aşkım.
Ne var? Çabuk söyle. Neymiş şu hayat memat meselesi?
Sakin ol canım. Hem duyduklarından sonra bana teşekkür bile edeceksin.
Ya hadi kısa kes. İşim var benim, işe döneceğim.
Kız arkadaşının gerçekten ne iş yaptığını bilmek istersin diye düşündüm.
Ne diyorsun ya? Ne saçmalıyorsun sen? İşin gücün yok mu? Bizimle uğraşmaktan da vazgeç ayrıca. Bu... Cemre bu. Fotoğrafların bu sitede işi ne?
Hala anlamadın mı? Eskortluk yapıyor. Parayla da kendini satıyor. Bayağı da popülermiş. Ya çok üzücü değil mi? Böylelerine değer vermeyeceksin. Para için, yırtmak için her şey yapar böyle tipler. Söylemiştim. Seninle de bu yüzden birlikte.
Hayır, böyle bir şey olamaz. Gelsene.
Ne yapıyorsun ya? Bırak kolumu.
Konuşacağız. Burası yeri değil. Çık dışarıya.
Ne yapıyorsun ya? Kız mı kaçırıyorsun?
İş dediğin bu muydu?
Yok. Ya Kaan böyle iş mi olur ya? Kandırdılar beni. Paramı bile alamadım ben.
Allah'ım çıldıracağım ya. Bir de kandırdılar diyor. Basbayağı poz vermişsin.
Ya yüzüm bile gözükmeyecekti ki.
Ne saçmalıyorsun Cemre sen? Delirdin mi? Ne işi var senin bikinili fotoğraflarının böyle sitelerde?
Kaan bak benim de haberim yoktu. Yemin ederim haberim yoktu. Adamlar arayınca anladım ben de. Ne?
Neden bahsediyorsunuz siz bikinili fotoğraflar falan? Cevap bekliyorum Cemre. Söylesene.
Ya bakın Banu Hanım, benim gerçekten hiçbir suçum yok. Ya geçen gün bir tane müşteri geldi ve bana modellik teklif etti. Ben de kabul ettim gittim. Yani güya yüzüm falan gözükmeyecekti ama her şeyimi internete koymuşlar ya.
Ya nasıl? Nasıl bunu yaparsın Cemre? Neden bana danışmadın?
Ya bilemedim ki Banu Hanım. Yani ben de gittiğimde öğrendim bikini çekimi olduğunu. Katalog çekimi falan zannettim. Yurt dışına yollayacağız dediler ama her şey yalanmış. Hepsi yalanmış ya.
Ne diye böyle işlere bulaşırsın ki? Modellik de neymiş?
Neymiş mi? Senin tuzun kuru tabii. Stajyer maaşıyla geçiniliyor mu ya? Para lazım bana, para.
Neyse, ver ver şu kadının kartını bana. Ver.
Ne yapacaksın ki kartı?
Ne mi yapacağım? Gidip hesap soracağım tabii ki.
Tamam, ben de geleceğim ama.
Hayır. Ben yalnız gideceğim.
Bu iş bu salona yansımayacak Cemre. Yoksa Sevim Hanım falan dinlemem, kovarım seni. Zaten salonu da taşıyacağız. En iyisi sen birkaç gün gelme buralara.
Kovuyor musunuz beni yine?
Hayır, kovmuyorum. Git biraz kafanı dinle diyorum. Toparlan diyorum. Yarın salonu taşıyacağız zaten. Ben sana haber vereceğim, tamam mı?
Bu ne lan?
Ne oluyor? Eşkıya mısın sen?
Asıl sensin eşkıya. Ha?
Ağır ol bakalım.
Konuşma lan. Utanmıyor musunuz genç kızları kandırmaya? Hemen hepsini sileceksiniz. Hemen!
Sana mı soracağız birader?
Bana soracaksınız lan. Merve?
Cemre?
Anne, senin Muzaffer Bey'in yanında olman gerekmiyor mu?
Aysun'a bakmaya geldim kızım.
Aysun'a mı?
Evet, ne oldu? Cemre ne oldu böyle? Suratın allak bullak oldu. Ne oldu?
Aysun yok.
Nasıl yani? Ne demek yok?
Bilmiyorum, eve geldim yoktu, ben de ona bakıyorum işte şimdi.
Halan nerede? Onunla falan bir yere gitmiş olmasın? Bakkala makkala gitmişlerdir belki.
Yok, ben onu aradım ama onunla değilmiş.
Allah Allah. Bahçeye falan mı çıktı bu çocuk? Oynuyor mu? Baktın mı arka taraflara?
Baktım baktım, bahçeye baktım, yok işte.
Havuzun arkasına falan iyice aradın mı?
Yok yok, oraya bakmadım.
Yürü yürü. Ne demek çocuk yok ya?
Senin ne işin var burada?
Ben
Merve Hanım iyi ki geldiniz. Alın şunu başımızdan.
Bir dakika, bir dakika. Seni nereden tanıyor bunlar?
Merve Hanım şu modelle ilgili sorun çıkmaz demiştiniz.
Kapayın çenenizi.
Ah, tabii ya. Tahmin etmeliydim. Anlamalıydım o fotoğrafları bana gösterdiğinde. Hepsi senin başının altından çıktı değil mi?
Kaan bak, açıklayabilirim.
Neyi açıklayacaksın Merve? İşte her şey ortada. Sırf senin hırsından dolayı bu kızın hayatıyla mı oynayacaktın?
Parayı duyunca tereddüt bile etmeden poz vermiş burada. O da dünden razıymış. Gör artık bu kızın ne mal olduğunu Kaan.
Bak kapa çeneni. Bir daha seni gözüm görmesin. Eğer bir daha etrafımızda dolandığını görürsem gözünün yaşına bakmadan seni polise veririm. Otur lan sen de şuraya. Otur. Sil hepsini. Sil. Topla lan sen de şunları. Topla.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.